Biz e, Türkiye halkı olarak da, dünya Müslümanları olarak da Filistin'in işgal edin, e, işgal rejimini, Filistin'i işgal eden İsrail rejimini, Siyonist varlığı asla kabul etmiyoruz. Hiçbir şekilde hiçbir anlaşma e, bizim tarafımızdan onun meşru olduğu anlamına gelmez. E, İsrail'le yapılan anlaşmayı Rusya'yla, Amerika'yla ya da bana göre şu, çünkü Türkiye'nin şu anda Rusya'da düşmanıdır, Amerika'da düşmanıdır. Çünkü açık bir şekilde e, Türkiye'nin otuz yıldır mücadele ettiği P K K'ya açık bir şekilde destek veren devlet Amerika Birleşik Devletleri'dir. Avrupa Birliği ülkelerinin pek çoğudur. Doğal olarak Türkiye'nin açık ya da örtülü düşmanları konumundadır. Rusya da aynı şekilde e, bir düşmanı konumundadır. Ama düşman olmak demek e, hiçbir şekilde ilişki sürdürmeyeceğiniz anlamına gelmez.
Yani şunu şunu söyleyebilir miyiz?
Dost, dost.
Gerçi biraz sesim geç geliyor ama e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok yakında olan milletvekili, AK Parti milletvekili Aydın Ünal var.
Evet. Evet.
Hemen bu anlaşma sonrası tepkiler üzerine bir yazı yazdı. Bu bir nikah değil, bu bir mutabakat.
Evet. Evet.
Bu şekilde okumak lazım.
Evet.
Sanki biz bu anlaşmayla aldık, İsrail'i normalleştirdik, Siyonist işgalci tarafını tanıdık.
Kesinlikle. Asla böyle bir şey yok.
Hiç böyle bir şey yok.
Şimdi şunu söyleyeyim. Bakın, anlaşmayı değerlendirirken bu sebeple bunu ifade etmek istiyorum. Müslümanlar olarak, Türkiye halkı olarak biz Siyonist varlığı doğru bulmuyoruz, meşru görmüyoruz, hiçbir şekilde de meşru görmeyeceğiz. Fakat bu anlaşmayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti yapmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti İslam dünyasında İsrail'in varlığını tanıyan ilk devlettir. O sebeple meseleleri değerlendirirken geliş, yani gelişim çizgisine bakarak değerlendirmek zorundayız. Bugün Türkiye Cumhuriyeti İsrail'i bir Siyonist varlık olarak Gazze'deki, Batı Şeria'daki ve Kudüs'teki işgalini reddeden bir devlet haline gelmiştir. Bu asla gözden kaçırılmamalıdır. bin dokuz yüz kırk sekiz Türkiye'si ile iki bin on altı Türkiye'si arasındaki fark budur. Ben anlaşmayı doğru buluyorum, şu açıdan doğru buluyorum. Gazze halkı evet bir nefes alacaktır, rahatlayacaktır. Ama belki de bundan çok daha önemlisi şudur. Gazze neden abluka altına alındı? Neden bu ambargolarla yıpratılmaya çalışıldı?
Hamas'tan dolayı.
Neden? E, çünkü Gazze'de bildiğiniz gibi e, Filistin İslami Hareketi olan Hamas Gazze'deki seçimleri kazanmış ve ülkenin yönetimini ele geçirmişti. Yani çok yüksek bir oranda El Fethi'yi geçerek Filistin davasının e, gerçek aktörü olduğunu göstermişti. Ve İsrail başta olmak üzere Amerika ve bölgedeki bütün küresel güçler e, Filistin halkının İslami bir e, devletin yanında yer almasını ve Filistin'in gerçekten tam anlamıyla bir bağımsız, bağımsızlık yanlısı bir e, partinin iktidara gelmesini asla hazmetmediler ve bunu yok etmek için şu son altı yılda her türlü zulmü uyguladılar. E, yıllardır elektrik olmayan bir şehirden bahsediyoruz. iki milyon insanın yaşadığı, yüz ölçümüne göre dünyadaki yani insan nüfusunun en yoğun olduğu toprak parçasından bahsediyoruz. Suyun çok az verildiği, elektriğin çok kısıtlı olduğu ve bu sürecin de altı yıldan fazla bir süredir devam ettiği bir süreçte bir yerden bahsediyoruz. Şimdi buradaki yönetimi abluka altına alarak, sıkıştırarak yok etmeye çalışan İsrail rejimine karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu bölgedeki Hamas iktidarını meşrulaştırmıştır. Dünyanın terör örgütü olarak lanse etmeye çalıştığı e, Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın Filistin kolu olan Hamas'ın liderini Halit Meşal'i ve İsmail Haniye'yi Türkiye'de devlet töreniyle karşılamıştır. Artık Türkiye'nin nezdinde Filistin'in gerçek lideri, otoritesi Hamas'ın yönetiminde bulunan Gaz- Gazze'nin iktidarında bulunan Hamas yönetimidir. Ve Halit Meşal'dir, İsmail Haniye gerçek anlamıyla Filistin halkının başbakanı olarak kabul edilmektedir. Bu sadece Hamas'ı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin meşru bir zemine getirmesi ve dünyada onun Filistin halkının meşru temsilcisi olduğunu iddia etmesi, ifade etmesi anlamına gelmez. Bu zaten başlı başına bir başarıdır. Ama aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kırk sekizden beri izlediği politika açısından da bir devrimdir. Bu görmezden gelinmemeli. Eğer bu kazanımlar görmezden gelinirse o zaman, yani bu kazanımlar görmezden gelinir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu anlaşmayı yaptığı için ihanetle suçlar, suçlarsak gerçekten insafsızca bir eleştiri yapmış oluruz.
Ya şunu diyebiliriz, bakın şu yaptığınız tespitten hareketle yani Türkiye ile İsrail arasında ihanet var mı yok mu'nun sağlamasını Hamas üzerinden yapabiliriz.
Gazze halkı...
Çünkü İsrail'in can düşmanı Hamas'tır.
Evet.
iki bin yedide dediğiniz gibi iktidarda olduğundan bu yana on yıldır Hamas'tan dolayı, Hamas'ın yönetiminden dolayı bir abluka söz konusu.
Evet. Evet.
Türkiye hiçbir şekilde bunu anlaşmada mevzu bahis etmemiştir. Aksine dediğiniz gibi Hamas'ın dünya zemininde daha görünür olması, daha meşru olması noktasında bu mutabakat bir kapı aralamıştır. Sonuna kadar aralamıştır.
Evet.
Buradan sağlamasını yapabiliriz.
Bu birincisi ve anlaşmaların en önemli kazanımı budur. Hamas'ın meşruiyet kazandırılmasıdır. İkinci en önemli kazanımı ise e, bu da göz ardı edilmemeli. Bildiğiniz gibi Filistin mücadelesinin kurulduğu günden beri iki tane devlet tarafından himaye edilmişti. Birisi İran rejimi, birisi de Suudi Arabistan rejimi. Bakın, E, Filistin devleti, e, Filistin halkı e, kendisini dünyada İsrail'e karşı destekleyen neredeyse tek devlet İran olduğu için adeta İran'ın kontrolü altındaydı. Ve Hamas'ın liderliği Suriye, Suriye topraklarındaydı, Şam'daydı. Fakat kendisi bir kuşatılmışlık içinde olmasına rağmen ve her türlü lojistik desteği İran'dan alıyor olmasına rağmen Hamas son derece ilkeli, onurlu bir davranış sergiledi ve dedi ki beş yüz bin Müslümanı katleden Esed rejimiyle artık ve İran rejimiyle daha fazla ilişki sürdürülemez dedi ve Şam'daki ofislerini kapatıp Suriye'yi terk etti. Şimdi bunun karşı bu kadar onurlu bir direniş sergileyen Hamas'a elbette ki Türkiye'nin sahip çıkması gerekirdi. Bu anlaşmayla beraber şu olmuştur. Artık Filistin davasının hamisi, himayedarı, garantör devleti ne İran'dır ne de Suudi Arabistan'dır. Artık Türkiye'dir. Filistinli grupların arasındaki hatırlarsınız El Fetih ile Hamas arasındaki anlaşmazlıklarda ara bulucu olan, himaye eden, onları barıştırmaya çalışan devlet Suudi Arabistan devletiydi ve Mekke Anlaşması'yla da onları bir araya getirmeye çalışıyordu. Yani onlar üzerinde bir otorite sahibiydi. Şimdi artık bu da değişmiştir. Artık Filistinli bütün grupların arasındaki tek otorite Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Yani İsrail, Filistin'le ilgili bir meseleyi eğer bundan sonra konuşacaksa İslam dünyasında herhangi bir devletle bu Türkiye olacaktır. Bunu görmezden gelmek mümkün değildir. Bunu görmezden gelenler insafsızlık yapıyorlar. Gazze halkının ablukadan kurtarılması, bir rahat bir nefes alabilmesi ise bu kazanımlardan başka, yani bu kazanımların yanında daha küçük bir kazanımdır ama son derece önemlidir. Zaten Gazze halkına sorulduğunda bu anlaşma, onlar bunu net bir şekilde ifade ediyorlar. Kesinlikle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne teşekkür ediyorlar, Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorlar. E, ablukanın e, zedelenmesi, yıpratılması ve kendisini...
İnternete, internete bir görüş yansıdı. Tam da bu mutabakatın yaptığı zamanda işte Halit Meşal teşekkür etti, Hamas teşekkür etti şeklinde açıklamalar olduğunda ismini şu an unuttum, aklıma gelmiyor.
Evet.
Hamas dış, dış ilişkiler sözcüsü kalktı, ona atıfta bulunan, ona isnat edilen bir sözle Hamas'ın kesinlikle bu anlaşmayla bir alakası yoktur, kabul etme veya etmeme gibi bir şey açıklamamıştır ve hatta Hamas bunu kabul etmiyor tarzı bir açıklama yapmıştı.
Üsame Hamdan. Evet. Evet.
O neydi?
Şimdi bir kere şunu görmemiz lazım. Hamas bu anlaşmanın bir tarafı değildir. Bu anlaşma Türk Devleti ile İsrail arasında yapılan bir anlaşmadır. Fakat Üsame Hamdan'la alakalı olan e, bu ifade edilen şey gerçekten doğru yansıtılmış mıdır e, bunu bilemiyorum. Ama şu gerçek olan şu ki Hamas'ı temsil etme kabiliyetine sahip olan kişi Hamas'ın lideri olan Halit Meşal'dir. Ve Halit Meşal, bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı bu anlaşmayı yapmadan önce Türkiye'nin bağımsız ve ayakları üzerinde doğrulan bir devlete dönüşmeye başladığının en önemli sinyali zaten budur. Bakın çok sembolik bir şey. Türkiye çok önemli bir uluslararası anlaşmayı yaparken ne Rusya'nın liderine, ne Amerika'ya, ne de A B liderlerini aramıyor. Halit Meşal'i telefonla arayıp Cumhurbaşkanı bilgi veriyor. Ve Halit Meşal kendisine teşekkür ettiğini ifade ediyor. Bu nasıl görmezden gelinebilir yani? O sebeple Üsame Hamdan'ın ya da diğerlerinin ne dediği değil, gerçekten böyle bir şey deyip demediği de meçhuldür.
Evet.
Asıl olan Gazze halkının ne düşündüğüdür ve Hamas lideri olan Halit Meşal'in ne düşündüğüdür.
Ve Halit Meşal'ın Hamas adına ne söyledikleridir. S T K olarak İMKANDER e, kapsamında, bünyesinde ki kurucusunuz, şu an genel başkanısınız. Siz de özelde Kafkasya olmak üzere e, muhacirlere, yetimlere e, insani yardımda bulunan bir S T K'sınız. Şimdi İ H A'nın e, eleştirilerini gördük. Sayın Erdoğan'ın cevaplarını gördük. E, siz bir S T K olarak e, bu duruma baktığınızda bunu bir eleştiri olarak mı görüyorsunuz? Yoksa devlete müdahil olma noktasında kendi sınırlarını aşan bir girişim olarak mı görüyorsunuz?
Şimdi önce şunu görmemiz lazım. Mavi Marmara yola çıkmadan önce de Türkiye Cumhuriyeti Devleti İsrail'i meşru bir devlet olarak tanıyordu. İsrail'le Büyükelçisini geri çektiği bu altı yıllık süreç içerisinde de İsrail'i meşru bir devlet olarak görmüştür. Onun için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, İsrail'le kurduğu ilişkinin seviyesinin düşürülmesi, maslahatgüzarlık seviyesinin düşürülmesi ayrı bir şeydir. E, ama hiçbir şekilde zaten Türk Devleti İsrail'le ilişkilerini bitirmiş değildir. E, şimdi İ H A'nın yapmış olduğu bu anlaşmayı kabul etmiyoruz şeklindeki metinden biraz önce Sayın Bayram Zilan da Hacı Yakışıklı da ifade ettiler. Ben bunların önemli kısmına katılıyorum. Ee, yani sivil toplum örgütlerinin yeri, konumu, devletin konumuyla alakalı yapmış oldukları tasnife katılıyorum. Ee, ama e, İ H H ve biliyorsunuz Mavi Marmara gemisi sadece İ H H değil, İ H H ile beraber hareket eden çok sayıda Türkiye'deki sivil toplum örgütünün ortak bir çalışmasıydı. Bu çalışmayı yürüten sivil toplum örgütlerinin nezdinde İsrail hiçbir zaman meşru bir devlet olarak görülmedi. Gayrimeşru bir siyonist varlık olarak görüldü. Şimdi biz kendi tanımımız bu. Biz ebediyen de böyle göreceğiz. Ama biz bunu devlete, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne hiçbir zaman bizim gibi bu anlamda böyle bir politikayı kabul etmemiş olan devletten biz şimdi sen İsrail'le altı yıldır maslahat güzellik seviyesine düşürdün. Bundan sonra da ebediyen ilişki kurmayacaksın ve onu benim gördüğüm gibi Siyonist varlık olarak göreceksin deme hakkımız yok. Bunu talepte bulunabiliriz. Bunu söyleyebiliriz. Devlete tebliğde bulunabiliriz. Devletten talepte bulunabiliriz. Ama devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bu noktaya gelmiş olmasını, bu noktaya gelmediği için de bir ihanet içinde olduğunu iddia etmek doğru bir şey değildir. Doğru bir yaklaşım değildir.
Zaten temel temel itiraz noktası o Murat Bey.
Türkiye
Yani yani bugüne kadar yapmış olduğu her şeyi bir kenara bırakacaksınız. Mesela e, Cumhurbaşkanı ile ilgili veya e, bu hükümetle ilgili.
Evet.
Diyeceksiniz ki efendim e, benim nasıl bir politikam varsa İsrail'e karşı sen de beni izle, dış politikam benim dış politikam şeklinde olsun.
Böyle bir şey olabilir mi?
Yani bu kabul edilebilecek bir şey değil.
Böyle bir şey olamaz.
Murat Bey, Murat Bey tam burada, pardon bir araya gireyim ben.
Bakın İHA, İHA
Şimdi Ayhan Altıntaş, kendisi Mavi Marmara'nın en önemli isimlerinden birisi ki o zaman İ H H içerisinde görev alan yetkili bir kişi, önemli bir isim. Şu anda da e, Suriye'de insani yardımlara kendi çapında devam eden e, bir abimiz.
Evet.
Ayhan Altıntaş bu tartışmalar üzerine bir açıklama yapıyor. Dilerseniz onu bir okuyayım, onun üzerinden gidelim.
Buyurun.
Ee, biz Mavi Marmara'yı kaldırmaya çalıştığımız günlerde bize hükümetin talimatıyla kaldırdığınız gemiyi diyenlere hayır, bu gemi sivil bir harekettir. Parası tamamen dünyanın farklı ülkelerindeki halklardan toplanmıştır diyorduk. Yalan söylüyorsunuz diyorlardı. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan gemiyle giderken bana mı sordunuz gittiniz diyor. Giderken de engellemedim diyor. Gene millet isyanlarda. Vay, nasıl böyle bir şey söyler? Evet, Tayyip Bey doğru söylüyor. Biz başkana sormadık, yola çıktık, onlar da engellemedi. Başımıza sıkıntı gelince de sahip çıktılar. S T K'lar devlet kuruluşu değildir, sivil harekettir. Bunda anlaşılmayan konuyu anlamadım. Evet, biz sivil olarak yola çıktık, İsrail askeri vurdu, başbakan da haklarımızı savundu. Ayhan Altıntaş'ın Mavi Marmara'ya dair açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, İ H H'nın Mavi Marmara itirazlarını bir tamamlayalım bu anlamda.
Ayhan Bey'in açıklamalarını duydum. Kendisi zaten bir gerçeği, hakikati ortaya koyuyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız dedi ki bir benden izin almadılar dedi. Bana sormadılar dedi, değil mi? Bana mı sordular giderken? Elbette ki sivil toplum kuruluşları zaten adı üstünde N G O'dur, yani Non-Government Organization'dır. Devlet dışı örgütlenmelerdir. Doğal olarak devletin e, ta, devletin çizgisinde hareket eden kurumlar o değildir. O zaten öyle olursa devlet kurumu olur.
Kesinlikle.
E, sivil toplum kuruluşları elbette ki devletten e, herhangi bir şekilde izin almazlar e, ve devletin güdümünde de hareket etmezler. Bu, bu yönüyle İ H H'nın yaptığı şey doğrudur. Fakat e, bu noktadan sonra yani a, siz e, bir harekete çıkıyorsunuz. Devlet sizin e, bu konuda bir olur falan da vermemiş. E, ama size karşı da çıkmamış, engel de olmamış. Her özgürlükçü devletin yapması gerekeni yapmış. E, ve orada büyük bir bedel ödenmiş. Bu büyük bedel ödendikten sonra da Sayın Cumhurbaşkanı, o dönem Başbakan buna sahip çıkmış. Bunu bir e, memleket meselesi olarak görmüş, takdir etmiş. Ama ondan sonra artık bundan sonraki süreci ben devletin kendisini devletin yerine koyup artık ben de masada olmalıyım demek tavrı doğru olmamıştır. Yani ben bu açıdan sivil toplum örgütlerinin gerçek anlamıyla non-government organization olarak, devlet dışı kurumlar olarak buna kendi statülerine, sınırlarına uygun olarak davranması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuyla ilgili bir tweet attım. Demediklerini bırakmadılar. Bakın internette yüz yirmi beş bin tane tweet atılmış.
Şimdi evet.
Erdoğan hain, Kur'an'a, İslam'a, Allah'a düşmanlık etmiştir diye şeklinde, mealinde buna benzer E, paralelciler aynı şekilde topa girmiş, bu şekilde vuruyorlar. Gezi takımı yapıyor, çapulcular yapıyor. E, İ H A'yı desteklediğini düşündüğüm, samimi olduğuna da inanmak istediğim arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de bunu yapıyorlar. Bunun kime faydası var?
Murat Bey, şimdi şöyle bir soru var Mavi Marmara'ya dair. Asıl e, mihenk taşı bu. on tane şehidimiz var. dokuzu gemide, diğeri daha sonra ağır yaralı olduğu hastanede şehit oluyor.
Evet.
Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun tekrar.
Amin.
Şimdi bu şehitlere dair deniliyor ki bu, bu olay şahsidir. Bu devlet kalkıp bir mutabakatın, bir anlaşmanın tarafı olup kurbanların, yakınların ne dediğine bakmaksızın devlet adına bir anlaşmanın maddesi yapamaz. Kurbanlarına rağmen, yakınlarına rağmen. Biz İsrail'in tazminatını kabul etmiyoruz. Özrünü kabul etmiyoruz. Bu cinayeti işleyenlerin ya İsrail'de ya Türkiye'de ya da uluslararası bir mahkemede yargılanmasını talep ediyoruz diye yakınlarının talebi var.
Evet.
Bu, bu itirazı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakın, e, Mavi Marmara saldırısı olduğu esnada İsrail Konsolosluğu önündeki on binlerce insanın katıldığı eylemleri yöneten kişilerden biriyim ben. Oradaki o binlerce kişiye konuşma yapan, o kitleyi yöneten kişiyim. E, Cevdet Kılıçlar rahmetli benim bir yıl boyunca mesai arkadaşım, biz aynı gazetede çalıştık kendisiyle. Onun için e, kimse kendisini şehitlerin yerine koyarak, onun adına düşünerek, onun adına hareket ederek e, yönlendirmede bulunmasın. E, şehitlerin aileleri elbette ki kendi davalarını devam ettirebilirler. Herhangi bir mahkemede de bunu devam ettirebilirler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşıyabilirler. Ama bakın, e, bu dava Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne gitti. U C M bu konuda yetkisizlik kararı verdi. Türkiye'deki mahkemeler hangi kararı verirlerse versinler İsrail'i yargılayamazsınız. Öyleyse bu konudaki ısrar sadece siyasi bir çabanın ötesine geçmez. Bu konuda ısrar etmek bence anlamsız. Ama elbette ki şehit aileleri biz mağdur olduk. Tazminatı da kabul etmiyoruz. O sebeple e, bu kişilerin yargılanmasını, ceza almasını istiyoruz diyerek herhangi bir şey dünyada böyle bir mahkeme varsa, imkanı varsa bu konuda çaba sarf edebilirler. Sarf etmelidirler de. E, bunu devletten de beklememelidirler. Ama hükümet bu konuda bunun, yani bu altı yıllık süreç içerisindeki hukuki sürecin e, inkıtaya uğradığını görüp bunun Gazze halkına hiçbir fayda sağlamadığını söylüyorsa artık o konuda e, bu konuda ısrarcı olmayı ben anlamlandıramıyorum yani. Yani Gazze halkının
Yani şunu diyorsunuz anladığım kadarıyla büyük mas büyük maslahata bakmak lazım.
efendim
Bu mutabakatın, evet.
e, hayır, buradan bir şey çıkmadı. Mahkeme süreçlerinden bir şey çıkmadı. Siz Türkiye'de İsrail'i yargılayamazsınız. U C M'de yargılatamadınız, AHİM'de mümkün olmadı. Öyleyse bu konuda Türkiye, bakın dünya beşten büyüktür diyor Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, değil mi? Niçin bunu diyor? Çünkü bütün köşe taşları onlar tarafından işgal edilmiş durumda. Siz Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi değilsiniz. Birleşmiş Milletler kararlarının hiçbirisine uymayan bir İsrail var.
Bu Siyonist varlık orada olduğu sürece elbette ki dünyada İslam dünyasının bağrına hançer gibi saplanmış. Ama bu bir realite. Siz bu realiteyi görmeden, bu realiteyi Türkiye Cumhuriyeti Devleti görüyor. Ve diyor ki artık bu İsrail Müslümanlar için bir tehdittir diyor. bin dokuz yüz kırk sekiz Türkiye'si gibi davranmıyor. Hala daha ne bekliyorsunuz? Daha ne yapmasını bekliyorsunuz? Dünya, yani bunları yargılayabilecek bir güce sahip mi Türkiye Cumhuriyeti Devleti? Siz böyle bir, nasıl böyle bir şeye vehmedebilirsiniz?
Evet.
Bu, eğer bu konuda ısrar, ısrar sadece gerçekten siyasi ikballerle alakalı olarak düşünülebilir.
Murat Bey, başka
Artık bu konuda bir iyi niyet olmadığını düşünüyorum. Bu konuda çok fazla ısrar etmeyin.
yani e, hakkı adaleti bulmaktan ziyade farklı şeyleri tatmin noktasında araç olarak, nesne olarak kullanıldığını söylüyorsunuz.
Evet.
Şimdi yine bu
Eğer bunu, hayır öyle demiyorum ama eğer bu noktaya gelirse o şehitlerin hepsi bizim kendi şehitlerimizdir. Pek çoğu bizim yakın, kendi yakın arkadaşlarımızdır. Bir tanesi biraz önce ben söyledim. Benim kendi yakın mesai arkadaşımdı yani. Ben bir yıl onunla beraber karşılıklı masalarda çalıştım. Elbette ki e, onların herkesin bir söz söyleme hakkı varsa bundan dolayı böyle gemiye bindiği için birisinin söz söyleme hakkı varsa o zaman benim de onlarla ilgili söz söyleme hakkım olacak. Ama böyle bir şey olabilir mi? Şehitler ümmetin şehitleridir. Onların kanları da Allah'a ulaşmıştır yani yaptıkları amellerde Allah katında değerlidir. Artık bu konuyu istismar konusu yapmaktan çıkartmak lazım. Bakın çok açık bir şey söyleyeyim. Önceki gün Kudüs Günü münasebetiyle, İran'ın ilan ettiği Kudüs Günü münasebetiyle Fatih'te ve Saraçhane Meydanı'nda büyük bir gösteri yapmaya kalktılar. Kimler yaptı? Öncülüğünü yapanlar kimlerdi? Bugün Suriye'de Filistin, Suriye halkını katleden Hizbullah isimli terör örgütünün yandaşları orada Mavi Marmara onurumuz diye yürüdü. Pek, tabii ki pek çok arkasına takılan samimi Müslüman da vardı. Sevdiğimiz, bildiğimiz kardeşlerimiz de vardı. Ama onlar sürekli Mavi Marmara onurumuzdur diye slogan atarak Mavi Marmara şehitlerinin posterleriyle yürüdüler. Ama ellerinde terör örgütü, Müslüman katili Hizbullah'ın liderlerinin de posterleri vardı. Bu istismar değil de nedir? Artık bu istismar, bu şekilde istismar edilmesini istemiyorum.